No. You can't have that.
Yemin et bana, bu çeşme aktığı sürece beni sevecek misin?
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile benim kalbimdeki aşk sönmeyecek.
Oh, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. At anam at! Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu!
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden? Nereden?
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Don't be ridiculous.
Ne içiyorsun, camsil mi? <laughs>